Selamünaleyküm arkadaşlar. Clio dört bir beş D C'yi araç yağ bakımını mutlaka yaptırınız. Yağ bakımını yaptıktan sonra bakımını da sileceğiz. Şimdi bir kaputu açıp bir görelim. Alparslan, yağ bakımlarını yap. Polen filtresini, her şeyini sök. Hava alsın, yağ aşağı insin biraz. Hamido, debriyajı boşalmış abisi de. Debriyaj alt merkezi patlamış. Sök aküyü. Aküyü de sök. Skoda Yeti bir dört T S'yi. Arabaya taktıkları küçücük aküye bak ya Allah aşkına. Kocaman yeri var. Kaldır plastiği, altında aküyü tutan bir şey olabilir. Oynat bakayım aküyü. Yok, var var. Dış korumasını çıkar abisi. Maşallah L P G'yi koymuşlar ya abisi. Aküyü tutan.
Orada var mısın?
Evet. Orada bir cıvata var. Sök. Aküyü çıkaralım. Normalde bu arabada çok aksesuar yoktur. Şu gördüğünüz parçaların hepsi L P G'nin. Hepsi. Şurada ne varsa L P G'nin. Mecburen aküyü sökmek takım zorundayız. Debriyaj alt merkezine ulaşabilmek için. Şu arabaya L P G takılır mı ya? Vallahi billahi ya. Kaldır Hamide. Mecburen bu plastiği de sök abisi. on getir. Şu L P G'nin. Şu L P G'nin. Şunlar L P G'nin. Şuradaki gelen her şey L P G'nin. Şu gördüğünüz kablolar, maplolar ne varsa hepsi L P G'nin. Şuraya bak ya. Şunların hepsi L P G'nin arkadaşlar. Ondan sonra İsmail Usta L P G'li arabalara niye bakmıyorsun? Beynimiz dönüyor ya.
Şuraya bak. L P G'nin tesisatından. Şunlar da L P G'nin ha Hamido. Şu L P G'nin şasisi mi?
Evet.
Vay be.
Selamünaleyküm.
Çıkar Hamido. Buraya transporter alacağız abi. Adam volant değişimini çalmış. L P G'nin yüzünden şu parçayı çıkaramıyoruz. Nasıl bir iş ya? Hamido bak, burada L P G'nin bir sürü kablosu var.
Orası bu tarafı kaldırayım.
Mecburen şuradan çekmemiz lazım. Dur. Şurayı çıkar. Bak şurayı çıkar abisi. Şimdi çek bakayım. Evet. Buradan hidroliği nereden kaçırmış onu bir görelim. Debriyajı bir pompala bakayım Hamido. Araba kurtarıcıyla geldi. Elinle çek çek pompala. Pompala. Debriyaj tamamen boş mu, var mı biraz? Pompala. Hamido. Şu merkezin iki tane cıvatası var abisi, onu sök. Gerekirse şanzıman alacağız, öyle gözüküyor. Bu hidrolik hayra alamet değil. Clio dörtlerde arkadaşlar yağ sıfırlamasını start düğmesine frene basmadan basıyoruz ki kontak açılsın diye. Kontak açılıyor. Şurada alt tuş ve üst tuş var. Alt tuştan basmaya başlıyorum arkadaşlar. Alt tuşa bir kere bastım. Bir kere daha bastım. Bastım. Basıyorum arkadaşlar. Bakıma kalan diyor arkadaşlar. Üst tuşa basılı tutuyorum. Üst tuşa basılı tuttum. Yağ değiştirme diyor. altı ay diyor. Ee, işte anahtar işareti çıkıyor. Tuşu bırakıyorum. Tekrar basılı tutuyorum arkadaşlar. Aynı üst tuşu tekrar o yazı çıktıktan sonra bırakıp tekrar basılı tutuyorum. Ve yağ değişimi on iki ay yirmi bin kilometre diyor ve anahtar işareti sönüyor. Ve yağ sıfırlaması bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra cama söyleyeyim. Frene basıp çalıştırıyoruz.
Ortalama yakıt diyor. Lastik basıncı, hafıza, hafızada mesaj yok diyor ve kilometre çıkıyor arkadaşlar. Ve istop ediyorum aracı. El freni çekiyorum. Park konumunu alıyorum ve araçtan çıkıyorum. Citroen Jumper yolda giderken harareti düşüyor. Şurada termostatı var. Açık kalmış. Onu değiştireceğiz arkadaşlar. Evet. Bu aracın silecek süpürgeleri haliyle kış geldi. Silecek süpürgelerini değiştireceğiz. Ön takımda sağ sol askı rotu, sağ bilye boşluğu ve akız kafalarını değişeceğiz.
Oğlum yeter Alparslan, yeter yeter. Böyle kaldırın lan.
Akısların avradı. Sağ salıncak burçları yazmışlar. Salla. Salıncak burcunda bir şey yok arkadaşlar. Salıncağın cıvatası gevşek. Direksiyonu tam sağ yapabiliyor musun? Akis kafaları virajlarda langur lungur ses yapıyor. Körüğü yırtıldığı için içinde bir gram yağ kalmamış. Ve yukarılardan bir yerden yağ gelmiş. Şanzımanın alt kulağını tamamen bozmuş. Ve sol tarafta direksiyonu sağ sol yapsana. Sol tarafında şu körüğü oyna, elinle oynatsana Alparslan. Körüğü. İçinde bir dirhem yağ kalmayınca iki akız kafası da bozulmuş ve iki akız kafasını değiştireceğiz. Vay haline vay. Tamam Alparslan. Saldır arabaya. Alparslan saldırırken biz diğer işlere bakalım. Termostat açık kalmış. Yenisini takıyoruz. Arkadaşlar içeride bir şeyi kırmış herhalde. Debriyaj çatalı tamamen beriye gelmiş. Şurası. Skoda Yeti'nin şanzımanını sökeceğiz. Silecekleri değiştik. Askı rotları, akız kafaları. Akız kafaları değişti. Askı rotları değişti.
Renault Trafic aracın ön sol diskini ve takıyoruz. Sağda değişecek. Aç bakayım. T R V takıyoruz. Ama balatayı M G A takıyoruz arkadaşlar. Çok yumuşak bir balata. Diski çevir bakayım öbür tarafını. T R V takıyoruz. Balatayı M G A takıyoruz. Çünkü en yumuşak balata şu anda M G A.
Evet usta.
Nereye?
Çöp atmaya gidiyor.
Arabayı niye getirmedin?
Hangi araba usta?
Master.
Yaptık bile usta biz onu.
Aşkım onun ruhsatı cebimde lan.
Ee,
Hah. Ruhsatını arabaya koy. Neyini yaptın? Direksiyon borusu mu kırılmış?
yok yağ koyduk artık kaçak maçak yok.
Ulan ne hızlı adamsınız ya. Yemin ediyorum gözlerim yaşarıyor Hasan ya. Yemin ediyorum ya. Alparslan Kia Bongo'nun balatasını takıyorsun herhalde. İleri geri yap. Boşluğuna bakalım. Bakayım. Yap. Alt taraf.
Güzel.
Onların rahat çalışmasına özen göster, yoksa fren dengesiz tutar.
Evet.
Eski balatayı göster bana. Elin yağlı mı toz mu?
Toz usta bunlar. Balata toz.
Ha, yağ, yağ değil o zaman.
Yok.
Peki eldiven niye kullanmıyorsunuz? Orada eldiven var bir koli. Eldiven kullanın demiyor muyum ben size?
Diyorsun da usta yani doğru söylüyor.
Arkadaşlar eldiven kullanın diyorum, kullanmıyorlar. Cinnet geçiriyorum. Şurada bala saç var görüyorsunuz. O ses yapmış ve balatanın yenisini takıyoruz. Bak orada eldiven var. Koyuyorum rafa. Ben kullanıyorsam siz de kullanın ya. Yazık. Elinize zarar vermeyin. Bak.
Evet.
Çok mu yağ oldu? Hemen değiştir. Ne gerek var ya? İleri geri oynat. Tamam. Freni pompalayınca o boşluk gidecek. Rahat oynamasına baktık, öyle mi?
Evet.
Kolay gelsin. Yap Hasan. Yap. Geriye ya, ileriye yap.
Dur. Geriye yap. Yap. Ses çıkar. Tamam bırak. Tamam bırak Hasan, bırak. Kulak ölmüş Hasan. Kulak ölmüş de gömeni yok. Kia Bongo K iki bin beş yüz T C'ye aracın silindir kapağını söktük. Arkadaşın arabası. Evet arkadaşlar, birinci silindirin birinci gözünde yani conta yanıklığı mevcut. Şuradan anlayacaksınız. Şurada bir su kanalı var. Hemen orayı göstereceğim arkadaşlar. Şuradan kompresörü su kanalına veriyor ve radyatörde şişirme oluşuyor arkadaşlar. Ters çevirdik ve contanın yanık kısmını size göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu şekilde çevirdim. Çünkü tam net olarak yanık ve su kanalına doğru çürümeyi gösteriyorum. Bu şekilde contası yanık. Arkadaşlar biz bu arabanın silindir kapağını dağıtacağız. Rektifiyeciye göndereceğiz. Metalokçu da teste girecek. Eğer kapakta çatlak yoksa yüzeyi taşlanıp sibop lastikleri ve sibopları alışacak. Ondan sonra gelecek yeni bir silindir kapak contası ile beraber takacağız. O şekilde olursa yaklaşık en az bin iki yüz lira para yiyecek. Öbür şekilde şu kapak değişirse iki bin beş yüz iki bin sekiz yüz arası para yiyecek arkadaşlar. K iki bin beş yüz T C'yi Kia Bongo aracın silindir kapağı ve contanın yanılmış şekli.